Çocuğa kendi ismimizi vermenin dinen sakıncası var mıdır? Hayır. Yani çocuğunuza kendi adınızı verebilirsiniz. Ama toplumda pek alışılagelen bir şey değildir. O baba yaşarken babanın ismini vermek çok teamüllere uymuyor yani, ama sakıncası yok. Teamüle uymuyor derken Hazreti Peygamberimizin de kendi ismini çocuklarına vermediğini görüyoruz. Peygamberimizin adı Muhammed mesela Aleyhisselatü Vesselam. Ama oğullarına İbrahim, Kasım, Abdullah demiş. Değil mi? Kendi adını vermemiş. Çocuklarınıza benim adımı ve diğer peygamberlerin adını verin buyuruyor. Ama babalar evlatlarına kendi adlarını verebilirler. Fakat toplum bunu hoş görmüyor. Niye hoş görmüyor? Yeni yani mesela benim adım diyelim ki Ahmet. Yeni Ahmet gelince eski Ahmet gider mi? O korku var yani <laughs> çocuğun doğması <laughs> babanın işi bittiye getirir mi diye bir korku var toplum arasında. Onun için hoş karşılamamışlar ama dini açıdan bir sakınca yok fakat gelenekler önemli. Gelenekleri yok saymayacağız. Geleneklere göre çok hoş görünmüyor. Onun için de hoş görünmüyorsa sakınmakta da fayda var diye düşünüyorum.